Herkese merhaba arkadaşlar. Ç P N'ye hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, nostaljik tahtamda artı bir net köşemde harika sorulardan biri. Arkadaşlar bakın A Y T'ye giriyorsunuz, kitapçığınızı açıyorsunuz. İlk on sorudan biri arkadaşlar bu soru. Sevgili arkadaşlar, dünya kadar denemeye giriyorsunuz. Ben ise sizler için arkadaşlar sürekli soru tarıyorum. Hissiyatlarıma güveniyorum. Lütfen bütün sorularımı eritin diyorum sınava kadar. Hemen başlıyorum arkadaşlar. A tam sayı ve B sıfır ile bir arasında olmak üzere kök otuz yedi A artı B olduğuna göre B kare artı sekiz B artı iki kök yüz kırk sekiz ifadesinin değeri kaçtır? Sevgili dostlar, bakın bu soruyla karşılaştığınızda belki biraz panikleyebilirsiniz. Ama paniklemenize gerek yok. Kök otuz yedi sayısının yaklaşık değerini düşünmeniz lazım. Arkadaşlar bakın kök otuz yedi sayısı, kök otuz yedi sayısı biliyorsunuz kök otuz altıdan büyüktür. Arkadaşlar kök otuz altıdan büyüktür. Peki arkadaşlar bakın B de sıfır ile bir arasında arkadaşlar. sıfır ile bir arasında bir sayı ama A tam sayı olduğunu biliyorum. Demek ki kök otuz yedi sayısı arkadaşlar altı virgül böyle sıfır sekiz küsuratlı bir sayı olduğuna göre ve bize A ne demiş arkadaşlar, bakın önemli. A tam sayı dediğine göre A, A'yı ben kaç alacağım arkadaşlar? altı virgül sıfır sekizin tam kısmını alacağım. altıyı alacağım. E sıfır sekiz nereden gelecek? Arkadaşlar sıfır sekiz de sıfır ile bir arasında olduğu için B oradan gelecek. Ama benim için orası önemli değil. Bakın A'yı demek ki ne yapmam lazım? altı almam lazım. Ama şuraya çok dikkat etmeniz lazım. Tam sayı dediği için. O zaman A altı. Şimdi o zaman sevgili dostlar, B'miz A artı B neye eşitti? A artı B kök otuz yediye eşitse kök otuz yedi. Şimdi ben hemen A yerine altı yazıyorum. altıyı bu tarafa atıyorum. B'yi buluyorum. Kök otuz yedi eksi altı. E hocam çok kötü bir sayı çıktı diyorsunuz. Arkadaşlar korkmayın, çok basit. Şimdi geliyorum buraya. Arkadaşlar bütün iş burada. Bakın burası çok önemli. Şimdi ben burada şuraya dikkat edin. B kare artı sekiz B var. Arkadaşlar B kare artı sekiz B var. İsterseniz bir satır atlayacağım. Şöyle yazayım uzun uzun daha iyi anlayın diye. Sevgili arkadaşlar bakın şurada B var, burada B var. Burayı hiç almayın arkadaşlar. Unutun orayı şimdi. Şimdi sekizin kare, sekizin yarısı ne arkadaşlar? sekizin yarısı dört. Bakın sekizin yarısı dört, karesi kaç? on altı. Keşke burada arkadaşlar şurada bir on altı olsaydı burayı ben bir tam kare yapardım. O zaman yoksa korkmayın, on altı ekleyin, on altı çıkarın. Bakın şimdi B kare artı sekiz B artı on altı ekliyorum. on altı çıkarıyorum. Hocam bunu nasıl göreceğiz? Çok basit arkadaşlar. Bir daha söyleyeceğim. Sevgili dostlar çok iyi dinleyin. Bakın burada B var, burada B var. Hemen burayı tam kare yapmanız lazım. Tam kare nasıl yaparsınız? B'nin başındaki sayı ne? sekiz. Hemen sekizin yarısını düşünüyorsunuz. sekizin yarısı kaç? dört. Kafanızdan karesini alıyorsunuz on altı. Aa, on altı olsaydı çok iyi olurdu. O zaman on altı ekleyin, on altı çıkarın. Şimdi şurası ne oldu? B artı dördün karesi oldu arkadaşlar. B artı dördün karesi bakın. Eksi on altı artı iki kök. Arkadaşlar şu da otuz yedi ile dördün çarpımı. Bakın otuz yedi ile dördün çarpımı. İsterseniz çarpın. Bu dört iki olarak çıkar. dört kök otuz yedi diye bırakalım. En sade hali olsun. Şimdi B gördüğüm yere şunu yazıyorum arkadaşlar. Burada B gördüğüm yere şunu yazıyorum. Bakın korkmayın sakın, hemen yazıyorum. Şuraya yazalım.
B gördüğüm yere yazıyorum. Kök otuz yedi eksi altı. Arkadaşlar eksi altımız vardı. dört ile toplayın eksi iki oldu. Bakın eksi iki nereden geldi diye sakın sormayın, sonra korkmayın. Eksi on altı artı dört kök otuz yedi. Bakalım neler gelecek. Şimdi açalım. Birincinin karesi otuz yedi. Birinci sayı ile ikinci sayının çarpımı iki katı. dört eksi dört kök otuz yedi. Bakın. Artı ikincinin karesi dört. Eksi kök on, eksi kök ne var arkadaşlar? Eksi on altı var. Bir de artı dört kök otuz yedi var. Aa hocam buradan şunlar gitti. Harikasınız. Bakın bunlara bay bay deyin. Burası eksi on iki oldu. Cevap ne çıktı arkadaşlar? Harika bir yirmi beş oldu. İşte arkadaşlar gerçekten A Y T'nin ilk on sorusundan biri. Arkadaşlar size, sizin için taradım ve sizin için çözdüm. Yorumlamaya çalıştım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kanalıma beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza da söylerseniz çok memnun olurum. Ben kaçar. Hoşça kalın.